Kalem severler, marka kalemden merhaba. Bu videomuzda Pelikan markasının M altı yüz yetmiş Warm Grey dolma kalemini tanıtacağım. Pelikan'ın şöyle güzel gri tonlu, koyu gri tonlarında diyebileceğim ya da kum rengine de yakın biraz böyle. Kahverengi ile yazılmış Pelikan yazısı ve logosu yer alıyor. Oldukça şık, güzel, başarılı. Şöyle mıknatıs kapaklı. Hediyelik içinde düşündüğümüzde güzel şık bir kutu. İçinde şöyle beyaz kılıfıyla birlikte geliyor. Şöyle hafif dokulu. İçi de biraz böyle yumuşak bir doku var, kalemi çizmemesi için. Güzel, başarılı. Hani üzerinde de yine Pelikan logosu baskı olarak yer alıyor. Şöyle. Evet. Kalemimize gelelim. Uzun zamandır bu tarzda, bu tonlarda bir gri kaleme, reçine kaleme denk gelmemiştim açıkçası. Hem de böyle siyah aksesuarlarla birlikte güzel bir kontrast da yaratıyor. Güzel bir kombin oluşturmuş açıkçası. O Pelikan'ın klasik, e, gaga şeklindeki klipsi, yine Pelikan logosu kapı tepede böyle nasıl diyeyim, e, kazıma olarak işlenmiş, yapılmış. Evet, yine klipste Sovereign Germany yazısı, Pelikan yazısı yine kazım olarak yer alıyor. Rengi gerçekten çok güzel. Ee, soğuk gibi gözüküyor böyle gri olarak ama iyi, böyle tatlı bir havası da var kalemin aynı zamanda. Şey olarak da gri, yani siyah tonlarıyla birlikte de böyle bir klasik havayı da yakalıyor. Ama o grisiyle biraz böyle soft bir hissiyat da yaratıyor. Gri biraz soğuk bir renktir ama bu kalemde niyeyse o daha böyle güzel bir hava veriyor yani açıkçası. Ben de o hissiyatı yaratıyor. M altı yüz yetmiş kendinden dolum pistonlu sisteme sahip. Diğer pelikanlarda olduğu gibi vidalı kapak sistemi kullanılıyor. Şöyle ucu da yine siyah olarak kullanılmış. on dört ayar P V D kaplamalı. Şöyle damak yapısını da yine desen işlemeli, o Pelikan'ın klasik desen işlemesi ve logosu. Hemen logonun dibinde de on dört C beş yüz seksen beş medium yazısı yer alıyor. M harfi yer alıyor. O da medium uç olduğunu gösteriyor. Uç seçeneği olarak da fine, medium, bold, extra fine olarak uç seçenekleri de mevcut. Burada yine bir ink window yerleştirilmiş gövdede bulunuyor. Biraz daha böyle yeşil kullanılmış o. Şöyle Burada en güzel yanlarından bir tanesi bu tarzda pencere konulan kalemlerde hem piston hareketini hem de mürekkep seviyesini rahatlıkça görebiliyor ve takip edebiliyorsunuz. O bir avantaj sağlıyor. Şöyle mürekkep çekme sistemine geldiğimizde de Pelikan'ın diferansiyel piston sistemi, tepe başlığını saat yönü tersine çevirerek şöyle bakın piston hareketini burada pencerede görüyorsunuz, o şeffaf yeşil bölümde. Şöyle gösteriyorum. Yavaş hareketlerle de. Evet. Mürekkep çekmek için de her zaman yaptığımız gibi pistonlu kalemlerde dolma kalemimizin ucunu belirli bir seviyeye kadar daldırıyoruz. Daha sonra yavaşça mürekkep çekme işlemini yapıyoruz. Burada zaten mürekkebi çekimini siz de göreceksinizdir burada içine vakumladığını onu. Yarım dolarsa eğer hava yapmıştır. Hava yaptıysa tekrar boşaltıp tekrardan daha yavaş bir şekilde ve doğru bir seviyeye kadar daldırarak bu yarım dolumu ortadan kaldırıp tam dolum sağlayabilirsiniz. Evet. Bir de test edelim. Çünkü siyah P V D kaplamalı uçta uzun zamandır bir test yapmıyorduk. Özellikle pelikanlarda denk gelmemiştim. Şöyle mürekkebimizi aldık. Şöyle saat yönü tersine çevirerek pistonumuzu uca doğru yaklaştırdık. Evet. Belirli bir seviyeye kadar daldırıyorum. Evet. Mürekkep dolum işlemimiz tamamlandı. Evet, bakın burada pencerede görebiliyoruz tam dolum olduğunu. Evet. on dört ayar medium ucuyla testimizi yapalım. Evet. Oldukça yumuşak. Çok bastırmadan yazıyorum. İlk baştaki ucun e, daldırdığımdaki o mürekkebi şurada biraz daha kalın gözüktü ama daha sonrasında o baskıyı da biraz daha hafifleterek şu şekilde daha biraz daha tonunu bulmaya çalışıyor. Biraz da baskı uygulayarak yazarsak eğer, evet, şöyle sert hareketlerdeki o Dolma kalemlerde kalem mümkün olduğunca çok fazla çalıştığında uçları daha verimli hale geliyor. Biraz da hızlı yazı yazarak şu şekilde size o mürekkep akış performansını göstermeye çalışıyorum. Sert hareketlerdeki, evet. Evet, tutuş açısıyla biraz böyle bir e, silik yazdı ama evet. Dolma kalemi günlük devamlı kullandığınızda kalemin verimliliği, size göre o ucun biraz daha altın uçlarda özellikle o yumuşaklığı size göre hafif bir açılar kazanır. Onunla birlikte kalem size sizinle birlikte özdeşleşir diyebilirim. Evet. Oldukça başarılı. Renkleri de gerçekten uzun zamandan sonra bu tarzda, bu tonlarda bir gri kaleme rastlamamıştım. Özellikle reçine olarak ve e, siyah P V D kaplamalı aksesuarlarıyla oldukça şık ve başarılı olmuş. Pelikan'ı bu konuda bu kalemle bizle buluşturduğu için Pelikan'a da teşekkür ederim. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda Pelikan M altı yüz yetmiş Warm Grey dolma kalemini tanıttık.
Markanın diğer modellerini marka kalem nokta com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.